Sanki yüzüme nur inmiş gibi. <laughs> Oruçluyuz. Ee, yine de enerjimiz çok yüksek, öyle söyleyeyim. Ben hep enerjisi yüksek kadınım. Sen de şimdi bu videoda enerji toplayacaksın benimle birlikte. Şimdi arkadaşım, yaşadığın her ne halse, mesela sıkıntı içerisindeysen, ben de senin gibi sıkıntılı süreçteyim. Ve e, hani bir şeyleri aşmış değilim. Bir şeylerle savaşmıyorum. Bıraktım artık. Saldım yani. Her şeyi <laughs> saldım. Sen de sen de eğer ben gibi böyle bir şeyleri gerçekten yaşadığın anda umursamayı bırakırsan, e, anda kalmayı başarabilirsen, anı yaşarsan, ya bırak bırak. Bak ben sana şimdi küçük bir örnek vereyim mi? Hani ben temizlik hastasıyım, aşırı temizlik yapmaktan yapamamaya döndü ya bendekisi. E, dün benim bulaşık makinem bozuldu. E, servisçiler geldi ve e, servise, dükkana götürdüler işte. O esnada çekerken böyle makineyi böyle hortum çıktı, her taraf su. <laughs> Cidden abartmıyorum ve şöyle bir şey, ben temizlik hastasıyım ve temizlik yapamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani ben mesela kızıma yıllarca bağımlı yaşadım, Aleyna'ma, bu temizlik takıntımdan dolayı. Ee, öncesinde mesela bu O K B'nin başlangıcı öncesinde ben bunu mesela çok takardım. Dünkü yaşadığım şeyi. Ha takmadım mı? Bak. Hani insansın. Tabii ki hani etkileniyorsun, umursuyorsun. Lakin kendine böyle güzel telkinler vererekten, sakinleştirerekten. Mesela e, oruçlu olmasaydım kendime gider bir kahve yapardım. <laughs> O manzaraya karşı her taraf su, mutfak su içinde ve pis su. Yani kendime bir kahve yapardım oruçlu olmasaydım. Geçerdim e, bir kahve keyfi, ondan sonra hani e, ne yapmam gerektiğini, ne yapman gerektiği aslında apaçık ortada, hani orayı temizlemen gerekiyor ama şöyle bir şey, ataklar geçirerekten temizledim. Anlatabiliyor muyum? Ama umursadım mı umursamadım. Her sıkıntı esnamda namaza koştum dün. Bugün de mesela öğlen namazını kıldım, dışarıya çıktım. Dedim arkadaşlarımla hem sohbet edeyim, hem şöyle güzel bir video olsun. İnşallah e, Rabbimden tek dileğim, ismim de Dilek İren arkadaşlar. Şu videom böyle keşfete düşer ve çok kişiye faydalı olur. Yani çok zorluyorum, gerçekten çok çabalıyorum çünkü yaşadığın sıkıntıların hepsini yaşıyorum. Hani o anksiyetedir, panik ataktır, depresyondur, videolarım var. Şimdi ben dün mesela bir de çok dar zamanda çok böyle anksiyete de var ya, böyle e, şey yapacaksın. İftar hazırlığı yapacaksın, ustalar gelecek, oralar su içerisinde, <laughs> tüyler uçuşuyor, temizlik takıntısı. Yani bir şeyler yapmak zorundasın ama yapamıyorsun dedim. Böyle şöyle, böyle <laughs> ben bir de sinirlendiğim zaman böyle kekeleme oluyor bende.
Şimdi hani e, sende de olmuştur muhtemelen. Tamam diyorsun mesela, bitti. Her şey bitti. Hani ben yapamıyorum. Ben bu kadar, hani pes. Değil. Hayatta çok düşüşlerim oldu. Düştükçe kalkmayı bilebilen bir kadınım ben. Gerçekten çok güçlü bir kadınım. Ve içimdeki o sahte ben var ya, hani sen yapamazsın, sen edemezsin, sen başaramazsın. Seni hep böyle, aslında bu küçüklük travmaları arkadaşlar. Hani anne babanın yetiştirmesiyle alakalı. Ee, yani böyle e, şartlanma diyeyim, beyinde olan şartlanma. Bizim çocukluk travmalarımız, hani sen şimdiki bu yaştaki mesela içindeki o ses var ya, sen yapamazsın, sen edemezsin, bitti, buraya kadar, pes et. İşte bu, bu sese inanmayacaksın. Bu ses çünkü sana ait olan bir ses değil. Hani ben dediğim gibi mesela sıkıldıkça canım çıkacak gibi oldu o hallerde. Hala evimde bir randıman yok. Hani makinem gelmedi. Ha makinemin bu arada bir de şeyi e, parası, servis parası üç bin iki yüz lira çıktı. <laughs> Çok lazımdı bana. Makineyi alsam kaç liraydı acaba? Ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani ben de mesela O K B temizlik takıntısı, temizlik yapamıyorum. Evi su bastı. Ha ben onu mesela umursamış olsaydım ne olurdu? Bir düşünsene. Ne yapabilirdim? Ben ne iftar yemeğimi yapabilirdim. Oğlumla orucuz. Ne e, iyi kötü hani temizleyebildim. Ne onu temizleyebilirdim. Ve girer yatardım, yani depresyon süreci başlardı. Çünkü ben kırk yaşından sonra bir de iki kez depresyona girdim ve böyle e, dünkü yaşadığım takıntılardan dolayı depresyon yaşadım. Ve bu depresyonu yaşayıp da yıllarca çıkamayan arkadaşlarım da var. İnşallah onlara da şu e, videom ulaşır. E, moral, motivasyon videosu olur onlar için de. Ya ben gerçekten çok sıkıntılı süreçlerden geçtim ve hala da devam ediyor. E, inanır mısınız, evi pok götürüyor. <laughs> Ben geldim burada video çekiyorum senin için. Hiçbir şey umursamayacaksın hayatta. Bir arkadaşım, e, bir beyefendi Instagram'dan e, yurt dışında yaşıyor. Adı aklıma gelmiyor diye yazmış ki bana, hani Dilek Hanım nasıl umursamayacağız? Hani eş var, çocuk var da umursamayacaksın. Yani yapacak bir şey yok. Hani dediğim gibi ben o olayı umursamış olsaydım şu an sana şu videoyu çekemezdim. Ve yataktaydım. İftar yemeğimi, ay kötü olmak istemiyorum. Çünkü enerjiyle başladım. Enerjiyle devam etsin istiyorum videomu. Ben geçen Ramazan hiçbir şekilde böyle yemek yapamadım. Orucumu tuttum. Lakin yemek hazırlayamadım. Ama şükür bu yıl neden hazırlayamadım, neden yapamadım? Hani fiziksel bir rahatsızlığım mı vardı? Yok. Depresyon yaşadım ve geçen Ramazan'dı. Ben şimdi bu Ramazan'da bak şimdi tetikliyor seni. Hani psikolojik ya bu. Hani diyor ki mesela yeniden depresyona gireceksin, yeniden yataklara düşeceksin, kalkamayacaksın.
Çocuklarına yemek hazırlayamayacaksın, iftar, sahur. Yani ben bu düşüncelere de mesela, gelen düşüncelere de önem vermiş olsam yine o yataktayım, yine depresyonlardayım. Yani senin yaptığın, benim de öncesinde yaptığım hatamız, hatamız diyorum bak. Çünkü seninle aynı süreçteyim. Ee, ama ben biraz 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 artık böyle böyle hafif hafif ilerlemeyi hani öğrendim. Düşe kalka düşe kalka şey gibi düşün. Hani küçük bir çocuk misali. Çocuk düştükçe kalkıyor değil mi? Hani tabii ağlıyor, e, <laughs> zırlıyor, canı yanıyor. Ama biraz ovuyor orayı mesela, dizinin üzerine düştü. Ovdu orayı, kalkıyor mesela, devam ediyor. Ben de mesela o misal, ben de mesela çok düştüm, canım yandı, depresyonlardan yemekler yiyemedim, e, yemek hazırlayamadım. Çok kötü süreçlerde senin gerçekten her yaşadığın yaşadım. Hani anksiyetedir, panik ataktır, depresyondur. Çünkü seninle aynı süreçteyim. Sürecim de devam ediyor. Hani çok bir şeyleri aşmış, ilerlemiş değilim. Ama o örneklendirdiğim o çocuk misali düştükçe kalktım, düştükçe kalktım derken bir şekilde. Bir de şunu öğren. Hayat öyle e, çok böyle lay lay lom değil. Hani çok lay lay lom olan insanların da bir acıları vardır içerisinde, yüreğinde. Anlatabiliyor muyum? O görünüşe aldanmayın. Böyle yapıp böyle mutlu e, fotoğraflar sergileyen hani böyle sayfalarda. Onların da içinde sıkıntıları vardır. Çünkü herkesin içerisinde bir sıkıntısı var. Senin yaşadığın sıkıntı bir tek hani e, sen değilsin. Bir arkadaşım yazmış ki mesela, hatta ben e, cevap verdim. Yani e, neden ben diyorum diyor mesela. Neden sen diyemezsin. Hani Rabbimin vardır bir bildiği. Bu musibet, hani sıkıntıyı da sana Rabbim veriyor. Anlatabiliyor muyum? Ruhuna sıkıntıyı da Rabbim veriyor. Yani bolca dua edeceğiz, zikir çekeceğiz, namaz kılacağız. Sana şunu da söyleyeyim. Her ne sıkıntı içerisindeysen seni o sıkıntıdan tek kurtaracağın şey namaz arkadaşım. Gerisi gerçekten boş. Hani psikiyatri boş, ilaç boş, e, hipnoz seansı boş, <laughs> terapi boş. Çünkü hepsini aldım. Ben yurt dışlarından hipnoz seansı aldım. Şöyle söyleyeyim ben, e, şöyle kısaca da kendimden bahsedeyim sana. Ben Dilek İren, kırk dört yaşına girdim ve iki çocuk annesiyim. İki çocuğumla birlikte yaşıyorum. Hipnoz seansını yurt dışında bir hanımefendiden aldım. E, gitmediğim Türkiye'de de psikiyatrist kalmadı ve hep özel seans aldım. En son e, iki yıl önce mi bin lira bir para verdim mesela bir psikiyatriste. Gerçekten çok para harcadım. Seni eğer böyle hani e, ruhsal sıkıntı sürecindeysen, hani dediğim şeyleri yaşıyorsan, anksiyetedir, hani depresyon, panik atak, ne bileyim ben e, O K B, hani bunlar da seni gerçekten, çünkü bu ruhsal bir şey. Ruha ilaç kullanıyorsun. Ben de ilaç kullandım ama şu anda ilaç kullanmıyorum. Hiçbir şey için. Hani ne panik atak için, ne anksiyete, ne depresyon, ne de O K B. Anlatabiliyor muyum? Hepsini yaşıyorum.
<laughs> Nein, pardon. Panik atağı artık öğrendik ne olduğunu ama dört ay öncesinde yine yaşadık, o ayrı bir şey. Ama hani bu anksiyetedir, depresyon korkusu. Çünkü geçen Ramazan'da depresyon olmuşum. Şimdi Ramazan ayındayız ve yine mesela olacağım mı, olacağım mı? Ama ben bu düşüncelere önem vermiyorum. Olacaksam olacağım. Öleceksem öleceğim. <laughs> Yani senin korkunun ecele faydası yok diyorlar ya. Sen korktuğunda hani sana ne oluyor? Olmayacak mı? Hani o panik atağı korktuğunda mesela yaşamayacak mısın? Anksiyeteyi yaşamayacak mısın? <laughs> Kişi kişi yaşıyorsun, emin ol. Ben kişi kişi yaşıyorum. Kendimi mesela hani kendime kendimle dalga geçiyorum, öyle söyleyeyim sana. Yani ben bir de şunu söyleyeyim. Bu video hepsini içersin. Hani aynı süreçteyim diye mesela başlık atabilirim videoya. Düşünce takıntısı. Hani ben mesela Ramazan'la birlikte yeniden namaza başladım. Hani e, ben mesela namazı bıraktım, tövbe ettim, yeniden başladım, öyle söyleyeyim. Şimdi namaza başladım ya, hani bir de bende temizlik takıntısı var ya böyle. İlk önce mesela ben teyemmümle namaza başlamıştım. Hani böyle duvara elimi sürerekten e, namaz kılmaya başladım. Sonrasında işte Rabbim nasip etti, suyla abdest alıp o şekilde baş, e, devam ettim namazımı. O şekilde devam ettiğim namazımı e, nasıl bir ruh halindeysem bıraktım. Ama şükür, şükür e, Ramazan ay- ayıyla birlikte yeniden e, başladım namazıma. Sana şunu söyleyeyim. Eğer arkadaşım içinde şurada bir sıkıntı varsa gerçekten sana tek iyi gelecek şey namaz. Anlatabiliyor muyum? Gerisi cidden boş. Yani hiçbir zaman psikiyatriye koşma. Ben bunları yaşayan biri ve kaç yıl yaşamış biri olaraktan biliyor musun? on sekiz yıl. Ben on sekiz yıldır yirmi altı yaşında ilk mesela panik atakla başladı bendeki süreç. Şu anda O K B ile ve dün O K B ile <laughs> savaşım, savaşım demeyeceğiz de O K B ile hani yaşantım diyeyim. Mücadele, savaş içerisinde olmayacaksın. Çünkü yaşadıklarımız hani böyle bir duygu ya, duyguyla savaşmayacağız. Anlatabiliyor muyum? Öyle arkadaşım, böyle gelip bana kötü yorum yapan arkadaşlarım var. Onun için e, videoyu yorumlara kapatıyorum. Çünkü sana şunu söyleyeyim, benim maddi olarak benim şu YouTube'dan bir gelir elde etmeye ihtiyacım yok. Gerçekten çok güçlü bir kadınım yani parasal açıdan. Ee, onun için yorumları kapatıyorum. Çünkü kendini bilmez dengesiz insanlar gelip yorum yapabiliyor. İçeriğini bilmeden, dinleye, dinlemeden videoyu. Şimdi burada videoyu bitireyim. Kendine çok iyi bak, olur mu? Kendine çok çok iyi bak. Kendine çok değer ver. Ve gelen sıkıntılarda e, namaz kılamıyorsan da, kılmıyorsan da bolca dua et, zikir çek. Hani e, mesela gün içerisinde çokça Subhanallah de, e, sonra Elhamdülillah de, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah de. Çokça zikir. Anlatabiliyor muyum? Tek şey dua, zikir ve namaz. Gerisi boş. Seni şu süreçten kurtaracak tek şey bu saydıklarım arkadaşım.
Öyle. Hadi ben şimdi gevezeliğim tuttu çünkü birkaç gündür seninle sohbet etmedim. Ee, gerçekten sizi çok özlemişim. Bayağı da uzun bir video oldu. Çoğunu hiç kesmeden, editlemeden koyacağım videoya. Cidden ben hani böyle e, çok psikolog, psikiyatrist gezdim ya, hani bir psikoloğa gidip de böyle seans alır gibi sana şu videom. E, kendim çünkü gerçekten çok haz alıyorum sana şu videoyu çekerken. Çünkü seninle sohbet etmek beni çok rahatlatıyor. İnan senin de ihtiyacın olan bir videoysa şu video seni de çok rahatlatacak, eminim bundan. Ben çünkü yaşayan biri olaraktan çekiyorum ve YouTube'da hiç böyle bu tür sıkıntıları yaşayıp da böyle videolar üreten bir YouTuber görmedim. Tek Dilek İren var. Öyle arkadaşım. Ee, tamam. Videoyu burada sonlandırıyorum çünkü uzattıkça uzatıyorum. Gerçekten çok konuşasım varmış. Çok böyle dolu doluymuşum. Kendine çok iyi bak arkadaşım ya. Vallahi ben seni çok seviyorum. Seni tanımadan seviyorum, biliyor musun? Gerçekten sana çok değer veriyorum. Sen sen de kendine çok değer ver, olur mu? Seni kimsenin kırmasını, incetmesine böyle izin verme. Gerçekten sen çok değerlisin kendinde. Ee, benden yine bu kadar olsun. Kendine çok çok iyi bak. Hele de şurası var ya, ruh sağlığın. Oraya daha iyi bak, olur mu? Allah'a emanet ol. Ben seni böyle kocaman öpüyorum. Hoşça kal.